Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin talebi üzerine BİEN Yapı'nın temel analizini yapacağız. Teknik tarafı yok çünkü daha oturmadı. Ee, BİEN Yapı'nın temel analizini yaparken nasıl bir faaliyet dönemi geçirdiğini, neler yapabileceğini, potansiyelinin neler olduğunu bunları tek tek değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, yani BİEN Yapı'ya niye bakıyor falan gibi düşünceler bazen olabilir. Bazen farklı videoların yorumlarında görüp niye bu hisse gibisinden. Yani yorumlarda yazıldığı için biz de bunlara bakıyoruz yani aslında. Hem de bireysel yatırımcının çok fazla olduğu hisseleri de tercih etmeye çalışıyoruz ki bir faydası olsun. Analize geçmeden önce arkadaşlar açıklama kısmında sizler için Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Midas Yatırım'ın linkine tıklayıp indirip üye olabilirsiniz. Haydi gelin başlayalım. <coughs> Evet. BİEN Yapı'ya baktığımız vakit arkadaşlar zaten yeni arz oldu. Halka açıklık oranı bilmeyenler için yüzde yirmi bina malzemeleri sektöründe Yıldız Pazar'da işlem görmekte. E, cari oranı bir kırk dokuzda şu an karşımızda, gayet güzel, onu söyleyeyim. E, geçmiş yıllarda yani iki bin yirmi bir yirmilerde falan daha yüksek olduğu olmuş ama farklı dönemler için birinci çeyrek için bir kırk dokuzda. Likit oran sıfır doksan dört güzel, referans aralığının üstünde. Nakit oran dokuz seviyesinde güzel, cebinde nakit var. Şirketin aktif karlılığı yüzde on iki, yüzde on üç diyelim, güzel. Brüt esas faaliyet kar marjı otuz altıymış, yirmi birlere düşmüş. Esas faaliyet kar marjı otuz birden on üçe düşmüş. Yani esas faaliyetlerinden elde ettiği kar marjlarında düşüşler söz konusu. FAVÖK marjına bakarsak otuz dörtmüş. Faiz, amortisman, vergiler öncesi marj tarafı. Vergi, bu durumdan önce yüzde otuz dörtmüş, şu an yüzde on beşte. Net kar marjı yüzde otuz birmiş, şu an yüzde sekiz nokta yedide. Şirketin öz sermaye karlılığı yüzde otuz beş olarak karşımıza çıkıyor. Her ne kadar kar marjlarında geri çekilmeler ciddi olmayan, ciddi boyutta olmuş olsa da yüzde otuz beş oranında da bir büyümesi var. R O E'si yüzde otuz beş. Maliyet oranlarına bakarsak beşmiş, altıya çıkmış arkadaşlar. Maliyetlerindeki artışa rağmen büyümeyi de sağlamış. Yani kar marjları düşmüş, maliyetler artmış ama buna rağmen büyümeyi sağlamış. Başarı. Yönetsel bir başarı diyebiliriz. <coughs> Çok pardon. Birazdan sektöre göre ucuzluk pahalılık noktasına değineceğiz arkadaşlar. Hisse başı kar iki lira olarak karşımızda. Piyasa değeri şu an on yedi milyar T L olan bir BİEN Yapı var karşımızda. İnelim aşağıya doğru. E, R O I C oranına bakarsak yirmi iki seviyesinde, geçmiş döneme göre biraz azalmış ama direkt bu döneme bakarsak yine öz kaynaklarını verimli kullandığını söyleyebiliriz. İnelim ufak ufak. E, aktif devir hızına bakmak istiyorum. bir seviyesinde bir sıfır dört güzel.
Stok tarafı önemli. İhracat oranı geçmiş e, yılın birinci çeyreğinde yüzde yirmi üçmüş. Şu an yüzde on dokuz. İhracatta biraz geri çekilmesi var. Bu da yurt dışındaki e, nasıl söylesem e, yurt dışındaki daralma kaynaklı. Ticari faiz artışlarının getirmiş olduğu ekonomik yavaşlama kaynaklı yurt dışı tarafında ihracatta etkilemiş burada firmayı. Stok devir hızı üç yirmi dokuz. Geçmiş dönemlerle benzer aralıkta stok devir hızı var. Ne kadarlık stok tutuyor? bir buçuk milyarlık elinde, yani deposunda stok tutuyor. Enflasyonist dönemde şirketler stoğu çalışır mı? Çalışır. Çok da normaldir yani. Karlı bir iştir. Baktığımızda arkadaşlar her çeyrek şirketin net satışları şu mavi barlarda artıyor. Ee, son iki çeyrekte net satışlar artsa da karlılıkta bir düşüş olmuş aslında. Üretim sektörünü genellikle bu şekilde görüyoruz son zamanlarda. Sebebi de bahsettiğimiz maliyet artışları kaynaklı ve kar marjındaki düşüşler kaynaklı. E, amortismanların satışları maliyetin oranı iki buçuk seviyesine çıkmış mı? Yok, hayır. dörtmüş. Şu an iki buçuk düşürmüş aslında. Bunu pozitif yorumlarız. Yabancı para varlıklar yükümlülükler tarafına bakarsak varlıkları yükümlülüklerinin altında. Yani dövizdeki böyle bir artışta baskı yiyebilir. Yabancı para net pozisyonu eksi de, fakat az da olsa bir K K M pozisyonu vardı. Kur korumalıya koymuş, yani dövizden bir tık geçiş yapmış o tarafa. Az gördüm de vadesini şu an hatırlamıyorum. Belki vadede bitmiş midir? Zannetmiyorum. Genelde şirketler altı yıl, pardon altı ay veya bir yıl bağlıyorlar. Onu söyleyebiliriz. Şöyle bir B N'e şuradan bir de bakalım arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan hemen bir tane geriye alalım. Bir geriden bakalım B N'e. B N'in e, yatırımlarındaki artışa bakarsak arkadaşlar yüzde altmış altılık yatırımlarında bir artış var. yüzde altmış altılık yatırımlarındaki artan değişim gün gelecek B N'e pozitif etkiler yapacak. B N'i konuşturacak. Bu noktada yatırımda olması da aslında orta uzun vade bu kağıtla ilgilenenler için de pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Borç durumuna bakarsak yetmiş ikilerden altmış üçlere doğru geri gelen bir borçluluk var. Pozitif midir? Evet, pozitiftir. Bulunduğu sektör bina malzemeleri sektörü, fiyat kazanç oranı yirmi bir, B N yirmi üç yirmi dört seviyesinde. E, piyasa değeri defter değeri ilgili sektör beş buçuk, B N sekiz buçuk, F D F A Ö K tarafında sektör seksen iki, B N on yedi. üç rasyonun ikisinde pahalı, birinde ucuz kalıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Net satışları T iki bin yirmi yılında bir milyarlardan şu an beş nokta yedi milyarlara kadar artmış. Geçen yılda benzer seviyelerdeymiş. Piotroski F-Score dört olarak karşımızda, orta düşük tarafta değer yatırımcısı için. E, FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. En son bir sonuç değerlendirmesi yapacağım. Gelin bir de FinTables tarafından bakalım.
Fintables tarafına baktığımızda tabii ki e, geçen yılın birinci çeyrek bilançosu olmadığı için direkt birebir bir karşılaştırma yapamıyor. Bunu söyleyebiliriz. Yani satışlar şu kadar artmış, bu böyle olmuş, şu şöyle olmuş, şu yok. Karne tarafında bir borçluluğu görebiliriz diye düşünüyorum. Bir de gelir tablosunda <coughs> şey merak ediyorum. Bir vergi tarafında bir ekstrası var mı? Borçluluk altıda iki gelmiş geçmiş döneme göre. Borçluluğu pek böyle iyi yönetmiş mi? altıda iki. Ka-, e, şey sizin yorum sizlerin. Şöyle aşağı doğru ertelenmiş vergi geliri gideri tarafında herhangi bir ekstra bir teşvik almış vermiş öyle bir durum yok. Teşviksel bir durumu da görünmüyor. Yani nasıl bilanço açıklamış? Orta bir bilanço var karşımızda. İyileştirmesi gereken yerler var mı? Evet var. Kar marjlarını artırarak karlılığını yukarı çekmesiyle birlikte fiyat kazanç oranını aşağı çekerek kendini daha albenili hale getirebilir mi? Getirebilir. Yatırımlarında yüzde altmış altılık bir artış var. Bu yatırımların canlıya dönüp para kazanmaya başlamasıyla birlikte bu da bir işte bir, birkaç cümle önce söylediğim şeyleri yapabileceğini düşünüyorum. Tıpkı sektöründe Ege Seramik var mesela. Bien Yapı da aynı Ege Seramik gibi seramik satıyor, yani yapı ürünleri satıyor. Son zamanlarda biraz ben de bakıyorum bir şeyler yaptıracağız diye bir oraya geziyorum, bir buraya geziyorum. Ürün kalitesi anlamında da iyi geldi bana. Gittik elledik şöyle bir iki baktık, alacağız çünkü bir şey alacağız o noktada. İyi geldi. Durum bu. E, teknik tarafına bakmıyorum. Neden bakmıyorum? Çünkü herhangi bir teknik tarafı yok. Yani teknik analizlik bir tarafı yok bu sebepten dolayı. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.